Bu videomuzun konusu Web3 cüzdanımızı kullanarak merkeziyetsiz bir borsada nasıl takas işlemi yapacağımız ile alakalı. Bir önceki videoda sizinle birlikte merkezi borsadan Web3 cüzdanımıza Ethereum göndermiştik. Bu videoda bu gönderdiğimiz Ethereum'ları VSTR token ile takas edeceğiz arkadaşlar. Takas işlemini merkeziyetsiz bir borsa üzerinden gerçekleştireceğiz. Kullanacağımız borsa Uniswap. Uniswap, Ethereum ağı üzerinde en sık ve yoğun kullanılan merkeziyetsiz borsa arkadaşlar. Uniswap merkeziyetsiz borsasını birlikte incelemeden önce size VestraDAO'nun sunduğu çok güzel bir arayüzü göstermek istiyorum. Bunun için Launch App'e tıklıyoruz ve Token Sale kısmına geliyoruz. Uniswap'ın sayfasına gitmeden de işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben size bugün takas işlemini Uniswap üzerinden göstereceğim. Bunun için yeni bir sekme açıyorum ve uniswap.org adresine gidiyorum. Merkeziyetsiz borsanın gerçekleştirdiği işlem sizin elinizde bulunan bir varlığın başka bir varlık ile o anki kurdan değişimini sağlaması. Merkeziyetsiz borsalarda merkezi borsalardan alışık olduğumuz bir emir defteri bulunmamakta. Tüm işlemler akıllı sözleşmeler ile gerçekleştirilmektedir. Öncelikli olarak yapmamız gereken mevcut Web3 cüzdanımızı Uniswap sitesine bağlamamız. Genellikle bu tarz bağlantı kısımları sitelerin sağ üst kısmında bulunuyor arkadaşlar. Aynı şekilde burada bağlaya tıklıyoruz. Uniswap öncelikli olarak kendi wallet'ını gösteriyor fakat biz MetaMask'ı kullanıyoruz. Bunun için diğer cüzdanlara tıklıyorum ve site otomatik olarak MetaMask'ı algılıyor. MetaMask'a tıkladım ve bizden bu siteyle gerçekten bağlantı kurup kurmamak istediğimizi tekrar onaylamamızı istiyor. Bağlaya tıklayarak MetaMask cüzdanımı Uniswap ile bağlıyorum. Takas işlemini gerçekleştirmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sat kısmında elimizde bulunan Ethereum'lar mevcut. 0.021. Al kısmında ise almak istediğimiz token'ı veya coin'i seçmemiz gerekiyor. Bunun için token seçe tıklayıp arama çubuğuna VSTR yazıyorum ve VSTR token karşımıza çıkıyor. Üstüne tıklayarak seçimini yapabiliyoruz. Bu merkezi borsalarda işlem görmeyen tüm tokenlar için geçerli. Devama basıyorum. Şu anda tüm hazırlıklarımız tamamlandı. Ben bu videoda elimizde bulunan tüm Ethereum'larla VSTR almak istiyorum. Tabii ki işlem ücretleri de çıkacağı için 0.021'in tamamını satma durumumuz yok arkadaşlar.
O yüzden 0.02'sini satacağım arkadaşlar. Ve karşılığında VSTR token almış olacağız. Gördüğünüz gibi anlık 5570 VSTR token takas edebileceğimizi gösteriyor. Şimdi inceleye basıyorum ve devam etmek istiyorum. Bu uyarı da bu işlem için normal arkadaşlar. Elimizde yaklaşık 55 dolarlık Ethereum mevcut ve biz 53 doları ile işlem yapmak istiyoruz. O yüzden site bize geri kalan Ethereum'un ağ ücreti için belki yeterli olamayacağını gösteriyor. Gelin birlikte deneyelim. Swap işlemine bastıktan sonra bizi tekrar MetaMask'a yönlendirecek. Tetikliyorum. Gördüğünüz gibi cüzdanda onayla kısmı çıktı ve MetaMask'ımız açıldı. Bu pencere takas işleminden önceki son pencere arkadaşlar. Gönderdiğimiz miktar 0.02 Ethereum karşılığında 5572 VSTR almış olacağız. Ağ ücreti de 1.32 dolar şu anlık. Gelin şimdi işlemimizi gerçekleştirelim. Onaylaya tıklayarak devam ediyorum. Ve gördüğünüz gibi işlem gönderiliyor. Yani akıllı sözleşmeler yazılıyor şu anda. Ve işlemimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi tarayıcımız da bize bir bildirim göndermiş oldu. Bunları kapatabiliriz. Uzantıyı da kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi Vestra şu anda Web3 cüzdanımızda görünür hale geldi. 5570 VSTR token anlık olarak 53.11 dolar ediyor arkadaşlar. Burada Vestra'nın üstüne tıklayarak anlık fiyatı da takip edebiliyorsunuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.